Ben kara hindiba çiçeğiyim. Papatyagiller familyasındayım. Türkiye topraklarında kırlarda yetişirim. Yapraklarımın şekli aslan dişi gibidir. Çay olup insanlara şifa dağıtırım. Bahar ayının müjdelecisiyim. İsmime yazılmış öykü kitaplarım vardır. Üstüme bassanız bile tekrar dümdüz olabilirim. Çayırda işe yaramaz bir ot gibi gözüksem de insanlar için olağanüstü bir şifa aracıyım.
Merhaba dostlar, arkadaşlarım ve öğretmenlerim. Ben Dinçer. Çiçeğimin adı Hüsnü Yusuf çiçeği. Öncelikle bu çiçek birçok renge sahip. Dalları odunsu, yaprakları ise yumuşak ve tüylü. Bu çiçeğimiz bahar aylarında açıyor. Toprak ayırt etmediği için hem saksı hem de dışarıda yetiştirilebilir. Ama güneş alan ya da yarı ışık alan bir ortamını sever. Çok sulama yapmadan düzenli sulama ile bakılır. Tohumları dalından alınarak toprağa dikilir. Bu yönteme büyüklerimiz çirikleme diyorlar. Kokusu yok ama hafif bir kokusu var. Boyu her sene biraz daha uzar. Gölgede kalmayı sevmez. Çünkü çiçek vermez. Son olarak bu çiçeğimizin anlamı mükemmellik ve kahramanlık.
Merhaba, ben Özkan. Sizlere Isparta Gülü'nü anlatacağım. Isparta Gülü eşsiz güzelliği ve kokusuyla insanları büyülüyor. Gül bitkisinin dikilmeye en uygun zaman Kasım ve Mart ayları arasıdır. Gül bakımı düzenli olarak budama yapılması ve yabancı otların temizlenmesi ve yaz aylarında toprağın havalandırılması oldukça mühimdir. Gülün şifası bağırsakları rahatlatır. Antiseptik etkisi vardır. Yaraları temizlemekte kullanılır. Gülden gül suyu ve gül reçeli yapılır. Arkadaşlar, çiçekler dalında güzeldir. Koparmayalım, sevelim. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Yusuf Eren. Ben size bu çuva çiçeğini tanıtacağım. Ben bunun adını menekşe diye biliyordum. Araştırınca çuva olduğunu öğrendim. Evet arkadaşlar, bu kışın sonlarında yazın başlarında çıkar. Bu böyle bahçelerde yetişir, parklarda yetişir, ormanlarda yetişir. Arkadaşlar bir de bunun renkleri var. Sarı, beyaz, bir de bu mor rengimiz var. Bunun faydalarını anlatayım size. Bunun çayı olur, stres arttırır. Arkadaşlar bir de bunun fideleri var. Tohumu var. Bir de böyle bahçede kendi yetişmesi var. Bir de fidesi var. Fidesiyle daha çabuk gelişiyor. Bir de bahçede kendi kendine çıkıyorken de çabuk gelişiyor.
Arkadaşlar inşallah size anlatabilmişimdir. Güle güle.
Ben Hatice. Bugün sizlere ıtır bitkisi hakkında bilgi vereceğim. Itır bitkisi sardunagiller ailesine mensuptur. Bu bitkinin türleri genellikle kumlu arazilerde kendiliğinden yetişmektedir. Ancak istenilirse saksıda da yetiştirilebilir. Yaklaşık Haziran ve Temmuz aylarında çiçek açar. Renkleri beyaz ve pembe tonlarında olan çiçekleri çoğunlukla losyon yapımında kullanılmaktadır.
Merhaba, ben Emir Salih. Papatya çiçeğini tanıtacağım. Bahar mevsimini en iyi simgeleyen, bize farlar baktıran, görüntüsüyle, tadıyla bizi rahatlatan zarif papatya familyasından olan bu çiçeklerin bakımı kolaydır. Papatya çiçeği anlam olarak saflığı, masumluğu simgelemektedir. Merhaba.
Kaloşa çiçeği, yapraklarının zerafeti ve rengarenk çiçekleri nedeniyle süs amaçlı satın alınan popüler bir bitkidir. Bazı kaloşa çiçeği türlerinin tedavi edici özelliği vardır. Kaloşa yaprakları ile tedavi edilen çok sayıda rahatsızlık vardır. Enfeksiyonlar, romatizma, hipertansiyon, böbrek taşları, ayrıca yaralanmalar ve hücre hasarları tedavide kullanılır. Yapraklar hem harici olarak topikal kullanım için kullanılır. Çiğ olarak yenilebilir. Karışımların ve kaynatma maddelerin hazırlanmasında kullanılabilir.
Haribibit is a beautiful flower which grows in Azerbaijan in the mountains of Shah. It doesn't grow anywhere else in the world. The flower looks as if a nightingale is sitting on it. People use this wonderful flower as a peeling herb.
Aşk merdiveni çiçeği, evinizin havasını değiştirip rahat nefes almanızı sağlayacak ortam oluştururlar. Aşk merdiveni çiçeği salon eğlentisi olarak kullanılmaktadır. Evin salonları dekoratif olarak süslediğinden dolayı salon süsü bitkisi olarak kullanılmaktadır. Bulunduğu ortamda nemi dengeleyerek sağlıklı ortamlar oluşturmaktadır. Ayrıca asit emici özelliğiyle topraktaki zararlı asit ve mikropları temizlemektedir. Aşk merdiveni ormanlarda, ağaçların diplerinde, gölge ve güneş almayan yerlerde kendiliğinden çoğalan bir bitkidir. Her çiçeğin adının hikayesi vardır. Evde bir türlü büyümeyen ve sürekli yaprakları Solan aşk merdiveni çiçeği ne yapıldıysa çare bulunamamıştır. Son çare olarak dışarıdan yeni boyatmış taze aşk merdiveni çiçeği getirerek solmuş bir türlü açmayan aşk merdiveni çiçeğinin yanına konulmuş. Yeni alınan çiçek boy atıp canlandıkça eski aşk merdiveni çiçeği aşka gelmiş ve tekrar açmaya başlamıştır.
Herkese merhaba. Ben Toptepe İlkokulu 4C sınıfından Mustafa Emir. Bugün size aloe vera'nın faydalarından bahsedeceğim. Uzun ömürlü ve dayanıklı bir bitkidir. Her türlü ortama uyum sağlar. Bahçelerde ya da saksıda kolayca yetiştirilir. Sık sık filiz verir. Bol güneş ister. 10 derecenin altındaki ortamlarda tutulmamalıdır. Yazın haftada bir veya iki, kışın 10 günde bir sulanır. Yapraklarında bulunan jel cilt sağlığı açısından çok faydalıdır. Güneş yanığına iyi gelir. Kırışıklıkları önler. Yaraların iyileşmesini sağlar. Saçlardaki kepek oluşumunu önler. Arkadaşlar, çiçek ekelim, çiçek büyütelim.
Merhaba, ben Anıl Çam. Bugün sizlere ters lale çiçeğini anlatacağım. Ters laleler Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde yüksek kesimlerde ilkbaharda doğal olarak yetişir. Bu laleler halk arasında ağlayan gelin ya da Kerbela çiçeği adıyla da bilinir. Ağlayan gelin demelerinin sebebi ise lalelerin sabahları yapraklarından damlalar dökülmesidir. Sadece Anadolu'da rastlanan bir çiçek türüdür ve her dalında 6 yaprak bulunur. Toprağı bol güneş görmelidir ve su tutmamalıdır. Bunun için yüksek akışı sağlayan meyilli arazi gerekir. Ters lale humuslu ve kumlu toprakları sever. Teşekkürler.